Herkese merhabalar. Şehirde Arıcı sayfasına hoş geldiniz. Bugün kovanımın genel popülasyonunu kontrol edeceğim. Geçen hafta yapmış olduğum kontrolü videoya çekmemiştim. Kısaca özetleyeyim. Alt kattan 2 adet kapalı yavrulu çıta alıp ikinci katın ortasına yerleştirdim. Alt kata da ikinci ve 9. sıraya temel petek vermiştim. Zaten ikinci videoda verdiğim peteklerin hepsi kabartılmış ve içine günlük yumurta atılmıştı. Bugün üst katta yapacağım işlemde tamamen erkek gözlerini keseceğim. Üst kata çıkacak olan herhangi bir erkek arı ana ızgarasından dolayı kovandan çıkamayacağı için ölene kadar kovanın içinde bekleyecek. Ve öleceği süreye kadar da bal tüketeceği için kovanda bulunmasının bana herhangi bir faydası bulunmuyor. Kestiğim kapakları da petek hizasına kestiğim için çıkacak pupaları arı sütünü emdikten sonra kovanın dışına atacaklardır. Bunun dışında üst kattaki arı popülasyonumuz gitgide yoğunlaşmaya başladı. Şu an arka tarafta gördüğünüz ağaçlardaki çiçek patlamış vaziyette. Ve bölgede bulunan diğer çiçek ve ağaçlardaki çiçekler de patladığı için kovana muazzam bir şekilde polen geliyor. Üst katın genel durumunu kontrol ettikten sonra üst katı kenara alıp alt katın durumunu kontrol edeceğim. Burada yapacağım kontrolde de çıtalarda %5'ten fazla bulunan erkek gözlerini kesip yalamaları için arıya bırakacağım. Şu an kovan oğula gitmek istediği için muazzam bir şekilde erkek arı gözleri oluşturuyor. Bunu elimizden geldiği kadar engelleyeceğim. Daha sonra da ana arımı değiştirip oğulu engellemeyi düşünüyorum. Bu yaptığım işlemleri geçen sene düzenli bir şekilde yaptığım için arı oğul vermemişti. Ama bu sene kesin bir oğul verecektir. Ben de kovanı oğul vermesini istemiyorum. Çünkü ben kovanlarımı yatay olarak değil dikine doğru genişletmeyi istiyorum. Bunu istememdeki sebep de tamamen yer problemimden kaynaklanıyor. Çünkü kısıtlı bir alana sahibim. Ve koyacağım kovan sayısı da belirli bir sayıda olması gerekiyor. Her koyacağım kovan da göze batacağı için bulunduğum bölgede sorun çıkmasını istemiyorum. Bundan dolayı da kovan sayımı belli bir sayıda tutmam gerekiyor. Zaten şu zamanda çıkacak bir oğul da bal almamı engelleyeceği için sezonun bittiği manasına gelecek. Bu yüzden arının oğul vermesini istemiyorum. Elimden geldiğince oğulu engellemeye çalışacağım. Alt katta da geçen hafta vermiş olduğum çıtaların hepsi kabartılmış. Şu an çıtalardaki günlük yavru oranında boş yok diyebilirim. Çıtaların hepsi tamamen yavruyla dolu. Üst kata alacağım çıtayı nasıl belirlediğimi sorarsanız da en çok kapalı yavruya sahip olan çıtayı ikinci kata alıyorum. İsterseniz üst kata birden fazla çıta alabilirsiniz. Yani 4 çıta, 5 çıta şeklinde de alabilirsiniz. Ama 2 çıtadan fazla alındığında alt kata da çıta vermeniz gerekiyor. Eğer elinizde kabartılmış petek yoksa arıya örmesi için temel petek vermeniz gerekecek. Bu da işçi arılar sürekli temel petek kabartmak istediği için diğer arılara engel olacağı için kovan içinde bir curcuna yaratmış olacaktır. Ben bundan dolayı kendimi 2 çıtayla sınırladım. Zaten bal akımına da 1-1,5 ay var. Bal akımı gelmeden önce de popülasyonu tamamen çoğaltmaya gerek yok. Bal akımından hemen önce yoğun bir şekilde popülasyonu hazırlamamız gerekiyor. Bundan dolayı da kabartılmış petekleri şimdi vermeyeceğim. Son 24 gün kala vermeyi düşünüyorum.
24 gün kala kabartılmış petekleri vereceğim. Bu vereceğim peteklerin hepsi yavru olacağı için bal akımından önce de bu yavru arılar tarlacı arı olarak çıkacağı için nektar akımında çok yoğun bir arı popülasyonu olmuş olacak. Nektar akımından sonra da bu arılar öleceği için yoğun oluşacak arı popülasyonu bize bal kaybına neden olacaktır. En azından böyle bir planım var. Havalar da uygun giderse. Arıları da yukarıya görmüş olduğunuz şekilde silkeleme yöntemiyle çıkartıyorum. Silkeleme yaptıktan sonra tekrardan bakıp ana arı ve erkek arı olmadığını kontrol ettikten sonra yukarıya alıyorum. Eğer ana arı yukarıda mevcutsa fırçayla silkeleyerek aşağı almanızı tavsiye ederim. Silkeleme yöntemiyle ana arıyı büyük ihtimal aşağıya alamayacaksınız. 9. sıraya vermiş olduğum temel peteği bir arkadaşın tavsiyesi üzerine koyacağım. Temel peteklerin üstüne biraz şerbet döküp öyle kovana vereceğim. Normalde püskürtme yöntemiyle yapmamız lazım ama şu an benim elimde fıs fıs olmadığı için üstüne şerbet dökerek deneyeceğim. Şerbet dökülmesindeki amaç da arılar şerbeti yalamaya gelip daha hızlı bir şekilde çıtayı kabarttıklarını söylemişti. Bunu test etmek için böyle bir yöntemle deneyeceğim. Kovanın içinde en yoğun kapalı yavru oranına sahip diğer çıta da 6. çıta. Bunu da ikinci katı silkeleyerek çıkartacağım. Normalde arıyı kovanın önüne bir çuval koyup kovanın dışına silkelemek lazım ama ben unuttuğum için kovanın içine silkeledim. Normalde bunu yapmamak lazım. Arı iki kere silkeleneceği için hırçınlaşabiliyor. Bu da önlenebilir bir şey, yapmamak lazım. Görmüş olduğunuz üzere yarım ballığın %75'i kabartılmış. Eğer buraya erkek arı gözleri yapılırsa oradaki gözleri tamamını alıp varroa ile mücadele kullanacağım. Kovana vermiş olduğum fonda şekeri de ızgarayı kapatmamı engellediği için poşetten çıkartıp öyle vereceğim. Bu sezon verdiğim son kek olacak. Kovanı kapatmadan önce de varroa ile mücadele için ardıç katranı ve uçucu yağları kullanıp kovanı öyle kapatacağım. Alt kattan çıkartmış olduğumuz yavruları da tekrardan ikinci katın ortasına alarak kovanın merkezine yerleştiriyorum. Kovanın merkezine yerleştirmemdeki amaç da kovanın merkezi her zaman daha yoğun olacağı için gelecek nektarı da arılar kovanın ortasından başlayarak dışa doğru dolduruyorlar. Hem bu sayede yavrular petekten çıktığında herhangi bir açlık çekmeyeceklerdir ve yiyeceği daha rahat bir şekilde bulacaklardır. Çıtaları da yerleştirdikten sonra kovanımı kapatıp işimi bitireceğim. Beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim.